Merhabalar arkadaşlar, selam. Erva, annesi bıcı bıcı yaptı. Saçlarının dallarına bakın, dallarına çok güzel. Uykusu geldi. Uykusu geldi. Huzursuz. Huzursuz. Ne oldu sana? Ne oldu? Öncelikle buradan madende hayatını kaybeden kardeşlerimize, memleketlerimize Allah rahmet eylesin. Geride kalan ailelerine de sabır versin. Gerçekten çok büyük bir acı. Gerçekten 3 gündür yani çok üzgünüz. Yani Allah o acıyı hiç kimseye yaşatmasın. Her eve bir yani ateş düştü, her bir köye ateş düştü. Bizim köyümüzden de 2 tane var. Yani birisinin 3 tane çocuğu var. Birisi daha bekar. Hepsi de gencecik çocuklar. Çoğu da yani 40 yaşları, bazıları bizim yaşlarımızda olanlar vardır. Yani 40 üzeri, 46 yani 30 yaş üzeri olanlar çoğunlukla.
Hepsi de çok genç daha, hayatın baharında. Yani diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Hele genç ölümü farklı oluyor. Yani o acıyı yaşayan bilir. Ailelerine Rabbim sabır versin. Ben de yani bir madenci kızı olaraktan o madende yerin altında kaç metre yere gidip de çalışılıp ekmek parası kazandığını çok iyi bilirim. Bir de yani o madenin önünde de bizim iş yerimiz vardı. Lokantamız vardı. O madencilerin bundan 20 yıl önce ilk iş yerimizi zaten. O madencilerin işten çıkıp o banyo yaptıkları halde bile gözlerinin altlarında karaları bilirim yani. Sanki göz kalemi çekmiş gibi o karalar dururdu. Çok zor bir meslek gerçekten. Kaç kilometre yoldan geliyorlardı. Sabahın 5'ine kalkıp servislerle toplar, işçi servisleri vardır. Ben bile kaç kere köyümden gelip gitmişimdir onların içinde. Köyümüzden gelenler çoktu mesela. Gelirler sabah 7.30 işte kaç vardiyasına denk geleceklerse işte kalkarlar 5.30'da servise yetişirler. Bir saatlik, 1,5 saatlik yolu gelirler. Ondan sonra işe başlarlar. Akşam tekrar bir, 1,5 saatlik yolu giderlerdi. Şu anda tabii çoğu merkezde ev tutuyorlar gençler, biraz daha bilinçli ama önceden öyle merkezlerde duranlar yoktu bizim zamanımızda. Hep köylerde, evlerde dururlardı. Hatta babam ilk başlarda Zonguldak'ta çalışırdı bizim küçüklüğümüzde. Zonguldak'tan da yani bir ayda bir, iki ayda bir gelirdi yani. Bir boş bir dolu grup çalışırlardı onlar. O zaman gelirdi. Biz babamızı doğru düz bilmezdik bile yani. Oradan gelirken bize meyveler falan getirirdi, bir şeyler getirirdi. Öyle bilirdik. Daha ki babam Amasra'ya çalışmaya başladıktan sonra <clears throat> o zaman 12 yaşlarında falandım yani. Amasra'ya çalışmaya başlamıştı. Orada akşamları eve geliyordu. Sabah gidip akşamları geliyordu. Çok zor şartlarda gerçekten çalışılıyordu. Ama ekmek parası olduğu için bizim orada da hani çalışma şeysi bir tek orası vardı. O yüzden oraya bile girmek insanlar için çok önemlidir. Nasıl bir kamu personeli kamuya girmek için uğraşır. Bizim oradaki erkekler de genellikle oraya madene girmeye çalışırlar. Hani bazen ben arkadaşlarım arıyor birkaç gündür paylaşımlarda. İşte niye orada çalışıyorlar Ayşe madem o kadar tehlikeli? Çünkü mecbur yani. Hayat devam ediyor ve insanlar bir türlü hayat şartlarını sürdürmek zorundalar. Para kazanmak zorundalar. Çünkü oradan gelecek en iyi gelir orada var. Yapacak bir şey yok. Yani Bir de kömür, yani insanların şimdiye kadar ısınma şeysi şu anda hani doğalgaz yerine bizde hala bile köylerimizde doğalgaz yok. Kömür, odun, kömür kullanırlar. Çoğu yerde öyle. Sadece onda değil. Demir çelik fabrikalarında falan kullanılıyor kömür. Yani bunlar ihtiyaç olan şeyler. Da hala da madende mesela çıkan kardeşleri görüyorum. Şeyde televizyonda izliyorum. Daha hala da çalışacak mısınız diyorlar. Mecbur ekmek teknemiz çalışacağız diyorlar. Çünkü yani bu insanın kaderi yazılıyor gerçekten. Orada olmasa başka bir yerde oluyor. Ben çok iyi bilirim. Benim babam emekli olmuştu. Yerin altında kaç işte 15-20 yıl çalışmıştır büyük ihtimal. Şimdi şu anda tam hatırlamıyorum. Onların bir de erken emekli olma şartları oluyor. Yer altında çalıştıkları için çok yıl doldurmalarına gerek yok. Babam emekli olmuştu. Sonradan hatta ikramiye parasını almaya giderken Amasra yolunda kaza yapmıştı. Kazada da kalçası çıkmıştı ve bir ay boyunca sürekli yattı. Yani o kadar yerin altında çalıştı. Hiçbir şey olmamıştı. Ama olacak her yerde oluyor ve kaza geçirdi. <clears throat> O kazada kalçası çıktı ve bir ay mı 1,5 ay mı ayağında torbayla beraber sırt üstü yattığını bilirim. Yani olacak her türlü oluyor. İnsanın başına her türlü geliyor yani. Ölüm bizim için tabii ki Rabbim hayırlı ölümler nasip etsin. Ölümün de hayırlısı çok önemli. Onların vadeleri oraya kadarmış. Yani çok üzücü bir şey. Gerçekten üzücü. Yani Allah'tan gelen bir şey. Kaza, kaza gerçekten önüne geçemiyorsunuz. Tabii ki olmasaydı daha iyiydi ama oluyor. Bunların hiçbirinin önüne geçemiyorsun işte ama gerçekten ekmek kolayına kazanılmıyor. Bazen derler işte madencinin kazandığı para harcanmaz diye, gerçekten çok zor bir meslek. Rabbim yani orada çalışanlara kolaylık versin, ailelerine de sabır versin, ben bilirim. Babam grizoz patlaması <clears throat> yaşadığında Zonguldak'ta yaşamıştık. Biz daha küçüktük. Annem duyduğunda nasıl radyoyu açtığını çok iyi bilir, nasıl dinlediğini, o korkuyu yaşadığını. Her gün gelirken de mesela işe gönderdikten sonra akşam beklemesi onlar için farklı olur. Daha böyle hani bir şey oldu mu olacakmış gibi böyle hep o şekilde eşlerini gönderirler. Allah'a emanetler. İşte ne zaman olacağı belli olmuyor. Kaç yıldır böyle bir acı yaşamamıştık. En son işte Zonguldak'ta yaşanmıştı benim bildiğim. Orada bile bu kadar şey yoktu herhalde. Can kaybı yoktu.
Burada bayağı bir can kaybımız var. Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok üzüldük. Yani kendi memleketimiz olması farklı bir şey. Kendi şeyimiz farklı bir şey ama Türkiye'nin neresinde olursa olsun insan üzülüyor. Çünkü canlar gidiyor gerçekten. O canlar arkada bırakılanlar var tabii ki bir sürü. Çoluk, çocuk, evlat, eşi hamile olanlar, yeni bebeği olanlar, ergenlik çağında olan çocuklar. Rabbim onlara kolaylık versin inşallah. Rabbim sabırlık versin ailelerine. Diyecek bir şey bulamıyorum yani. Çok zor. Hep çoğunu da bildiğimiz insanlar. Gerçekten orada da biz çalıştığımız için, kendi köyümüzden de çok olduğu için çoğunu da bildiğimiz, gördüğümüz insanlar. Allah ne diyeyim, sabır versin. Başımız sağ olsun. Bir daha inşallah böyle acılar yaşamarız diyelim. Allah'a emanet olun. Bu videonun da başına inşallah bazı videolar, fotoğraflar koyacağım, onlardan hatıra kalsın diye. Bir daha olmaz inşallah diyelim.